Herkese merhabalar. Hepimizin derdi aynı. İşletmemizi büyütmek, müşteri sayımızı artırmak, daha fazla sıcak satış yapmak. Yani temelde çoğunuzun zihninde eğer girişimciyseniz şöyle sorular olduğunu düşünüyorum. Ben bir dişçiyim ve muayenehaneme daha fazla nasıl müşteri getirebilirim ya da hasta getirebilirim? Ben bir psikoloğum ve kliniğime daha fazla danışan gelmesini nasıl sağlayabilirim? Ben bir kuaförüm ve işlem yapabileceğim daha fazla bol bol müşterinin salonuma gelmesini nasıl sağlayabilirim? Hepimizde bu tarz sorular olmalı. Bende de var. Ben de bir esnafım ve bir girişimciyim. Ben de her zaman bunun üzerine çalıştığım için zaten bu eğitimler gelişti. Şimdi sorumuz ikiye ayrılıyor. Birincisi online satışımızı artırmak ve doğru kitleye reklam mı yapmak istiyoruz? Veya bir fizik, fiziki işletmemiz var. Ee, muayenehane dediğim gibi kuaför salonu veya psikoloğuz, kliniğimiz var. Bir sürü fırınımız var her neyse. Ve buraya da direkt alışveriş yapacak müşteri mi gelmesini istiyoruz? Aslında normalde hedefleme olarak online'ı büyütmeyi isteriz. Çoğunlukla eğilim bu yönde. Benim de beraber çalıştığım iş ortaklarım da bu yönde. Ama bazılarımızın hali hazırda yürüyen bir işletmesi var. Bu işletmeye elektrik ödemeye, bu işletmeye kira ödemeye, bu işletmede çalışan personellere maaş ödemeye devam ediyoruz. Devam ettiğimiz için pandemi sürecinde ziyaretçi sayımızın da azalmasıyla beraber hepimizin iş kolu ne olursa olsun bu sefer hop online'ın önüne bir anda işletmeye de birilerinin girip çıkması lazım. Ne yapalım, kapatalım mı bu dükkanı, dükkanı gibi, dükkanı, dükkanı gibi sorular geldi tabii ki. Bu sorular hepimizde var. Hiç merak etmeyin. Şimdi e, reklam nasıl verebiliriz? Ya Instagram üzerinden veririz ya da Facebook üzerinden veririz. Facebook üzerinden reklam verirsek neler olur? Geliyor. Facebook ve Instagram'ın kafası farklı çalışıyor. Kardeşler ama farklı çalışıyor. Kardeşlerin de zaten biliyorsunuz kafaları farklı çalışabiliyor. Bende de iki çocuk var, kafaları farklı çalışıyor. Bu da kafası farklı çalışan iki kardeş. Birisi etkileşim hedefliyor. Sayfa ziyareti hedefliyor. Birisi biraz daha satış odaklı. Biraz daha nokta atışı reklam verme imkanı sağlıyor. Nasıl? Instagram'da demografik bilgileri, medeni hali, geliri, ilişki durumunu, hobilerimizi, ilgilendiğimiz mobil cihaz markalarını bile girerken ve renk verirken, data bırakırken oraya böyle datalarımızı saçarken Instagram'da hiçbir şeyle ilgili renk vermiyoruz. Instagram tam bir stalk mecrası. Facebook'ta her şeyimiz. Tırnak ojesi, o tırnak ojesi ne ya? Oje sürerken seçtiğimiz renkler ve e, saçta en fazla beğendiğimiz renk detayına kadar her şey mevcut. Şimdi ben size spesifik bir örnek vereceğim. Siz de bu şekilde reklam vereceksiniz. Bir üç tane kategori hazırladım size ama çok fazla örnek var. Benim neyle ilgili video çekmemi istiyorsanız lütfen kanala bir abone olun. Yorumlar bölümünde benim de mesleğim bu.
İşimi artırmak istiyorum, bu işletmeme daha çok müşteri gelmesini istiyorum, ben reklama nasıl çıkayım diye yorum yazarsanız onun üzerine video çekebilirim sizin için. Şimdi mesela güneş gözlüğü satıyorsunuz. Bir gözlükçüsünüz. Neleri seçebilirsiniz? Normalde düz mantıkta sakın şöyle düşünmeyin. İşte bölgeyi seçerim. E, içinde bulunduğum A V M'ye yakın yerleri örneklerim. İşte veya e, gençleri seçerim. İşte e, tatile gidecekleri falan odaklamaya çalışırım kendimi. Ya da tatil bölgesinde olup güneşe fazla maruz kalanlara reklam yaparım. Bla bla bla. Bunlar geçileli piu, asır oldu diyebilirim. Diyemem, asır olmadı ama çok oldu. Şimdi güneş gözlüğü satıyorsanız reklam yaparken ne yapacaksınız biliyor musunuz? Güneş gözlükleriyle ilgilenenleri seçebilirsiniz. Nasıl? Bence süper. Bence şahane. Güneş gözlüğü satmak isteyen bir insan güneş gözlüğüyle ilgilenenleri seçebilir. Nasıl mı? Bana ulaşıp sorabilirsiniz. Bu datayı nereden topluyor Facebook? Nereden? Ben bir giriş, yani bir kullanıcıyım, Facebook kullanıcısıyım. Eğer ben güneş gözlüğü reklamları gördüysem ve tıkladıysam kaydeder. Ben bir güneş gözlüğü satan firmanın bir postunun altına yorum yazdıysam kaydeder. Ben artık onun için potansiyelim. Ben bir güneş gözlüğü satan bir firmanın şey, Facebook grubu varsa ona üye olduysam veya güneş gözlüğü tanıtımlı videoları belli bir sıklıkta izlediysem ben artık güneş gözlüğüyle ilgilenen bir kişiyim. Lütfen siz de güneş gözlüğü satan bir kişiyseniz beni seçin. Bakın mesela spesifik örnek veriyorum size. Güneş gözlüğüyle ilgilendiğini beyan etmiş kişi sayısı Türkiye'deki Facebook kullanıcıları arasında iki yüz kırk bin. Düşünebiliyor musunuz potansiyeli? iki yüz kırk bin kişi zaten davranışlarıyla, tavrıyla güneş gözlüğüyle ilgilendiğini söylemiş. Siz niçin daha farklı mecralarda geziyorsunuz ya da daha farklı reklam örnekleri alıyorsunuz? Güneş gözlüğü iyiydi. El çantası. Bakın size sırt çantası demiyorum, bavul demiyorum. Bir de daha böyle özel örnek veriyorum. El çantası yapıyorsunuz kendiniz. İşte tığ işi, ne bileyim çıt çıtlar, boncuklar, püsküller, her neyse. Böyle bir el çantası yapıyorsunuz ve kendi emeğinizle satıyorsunuz. Sadece bu konuyla ilgilenenler var. Böyle çantaları görmüş. Önceden ne yapmış? Satın almış. Videolarını sıklıkla izlemiş. Veya bunu yapanlar varsa el işi, taktik, örgü metodu gösteren onların videolarını izleyip gruplarına da üye olmuş. Siz niye bu örnekleme almıyorsunuz? Direkt spesifik reklam hedeflemesi yapmanız gerekiyor. Mesela bir psikologsunuz. Pek çok konuda danışanlarınıza hizmet veriyorsunuz ama en çok yoğunlaştığınız şey ergen psikolojisi. Bakın burası çok önemli. Veya sınav kaygısı. Sınava kim girer? Kim ergendir? İsterseniz Facebook'ta on üç on yedi yaş aralığı çocuğu olan ebeveyn seçebilirsiniz. Ne duruyorsunuz? Seçsenize. İşte sizin kitleniz orada. Sonra da bölgenizi seçersiniz.
İşte size buyurun tam potansiyel bir kitle ve çalışmanızı Facebook üzerinden çıkarsınız. İsterseniz gene de Instagram'da da yayınlanmasını seçersiniz. Buyurun nokta atışı bir pazarlama. Tekrar söylüyorum. Lütfen abone olup alta yorum yapıp bana ne istediğinizi ya da meslek grubunuzu yazın. Ben de size ona göre yardımcı olayım. Mail atarak da yardımcı olabilirim. Eğer büyük bir talep gelirse bazı meslek gruplarından size özel videoda çekerim. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Süper birkaç içerikle daha devam ediyor olacağım videolarıma. Görüşürüz. Neyi unutmuyoruz? Abone olmayı. Bay bay.